Ayıldıysan istersen anlat şimdi derdini.
Yiğit, sen benim bütün hayatımı, bütün kariyerimi, sen benim her şeyimi bitirdin.
Ne yapmışım ben yine ha?
Adam gömerken fotoğraflarınızı çekmişler birader. Dün gece Sarp Bey önüme serdi. Şantaj yapıyorlar şirkete. Nasıl? Yeterli mi?
Lan sen ne diyorsun? Kim çekmiş fotoğraflarımızı?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Kemal diye bir herifin yediği bir haltı kurcalıyordum. Onun avukatı da durmamı söylüyor. Yoksa fotoğraftakiler yanar. Fotoğrafta da sen, Selim, Ender. Aa tabii bir de Kadir.
Lan ya ne kurcalıyorsun ha? Ha? Adam ne yapmış da kurcalıyorsun?
Adam bir kadını öldürmüş birader. Bir kadını öldürmüş. Sonra da tehdit ve şantajla cinayeti başkasının üzerine yıkmış. Ne oldu, beğenmedin mi?
Kafasızsın sen. Yani gerçekten kafasızsın. Ya neden gidip de kurcalıyorsun ha? Ne güzel adam parasını almış şimdi yatıyor. Bunlardan 1000 tane var içeride lan.
Ben mi suçlu oldum şimdi? Ben mi suçluyum?
Yaktın sen beni oğlum var ya. Hem içeridekinin ekmeğine taş koydun hem benim başımı yaktın.
Ben sana inanmıyorum. Sen onca ondan sonra bütün o laf kalabalığıyla beni suçlu çıkarsan nasıl bir herifsin ya?
Kes sesini!
Ya Yiğit, gözünü seveyim konuşmamız lazım. Kübra'nın durumu çok kötü. Ya ağlayıp duruyor ya. Anlattın mı Kübra'yı biliyor mu?
Ha, bir bu eksikti.
Ne oldu Kübra'ya?
Doğurmaya karar verdi. Bebeği aldırmamış.
Bir dakika, bebek duruyor mu?
Görücü gelmiş dün Kübra'lara. Sadullah kızı yaşlı bir adama verip Kayseri'ye yollayacakmış. Kız da söylemiş tabii. Sadullah da döve döve kızı sokağa atmış.
Dün sen geldiğinde ben bunlarla uğraşıyordum, bir şey diyemedim. Ya, kıyamadım Yiğit kıza. Ağlayıp duruyor. İki gözü iki çeşme, perişan oldu.
Ne yapacaksın Yiğit?
Ne yapayım? Hı? Kıza istemediğimi söyledim. Hastaneye de götürdüm. Bebeği aldırdığını söyledi bana. Yani gözüme baka baka yalan söyledi. Ne yapayım?
Yiğit, kız senin bebeğine hamile. Senin çocuğuna. Senin yüzünden dayak yemiş, evden atılmış, sokakta kalmış. Sen ne diyorsun ya?
Bak Emir, bunu son kez tekrar edeceğim. Bir daha benim işlerime burnunu sokma. Anladın mı?
Bak bu iş değil, tamam mı? Burada bir bebekten bahsediyoruz. Senin çocuğundan, benim de yeğenimden. İş mi bu? İş mi bu Yiğit?
Bak, en iyisi sen bir sakinleş. Sonra bir düşün. Sonra bir daha düşün. Ondan sonra bana hak vereceksin. Ben Sadullah'ın torununa babalık yapmayacağım. Anladın mı? Yani şimdi farkındayım öbür mevzuda kafan. Ama merak etme, onları da halledeceğiz. Tabii beni yakmak istemiyorsan.
Seni yakmak sana az bir ceza olur Yiğit. Çok az bir ceza olur senin için.
Ay kızım, bak tek başına bebek büyütmek kolay mı? Hem babası da kabul etmiyor diyorsun değil mi?
Kevser abla, Kübra için de sürpriz oldu bu durum. Yiğit'in böyle tepki vereceğini kestiremedi. Zamanla yumuşar sandı.
Tabii. Herkes için büyük sürpriz oldu bu.
Öyle oldu vallahi. Kürtajdan sonra çektiğin acı çok inandırıcıydı.
Kübra, Emir seni görmek istiyor. Ya kusura bakma Kevser abla, konu mühim de.
Estağfurullah. Hoş geldiniz oğlum.
Merhaba Kevser Hanım.
Buyurun buyurun. Siz konuşun. Ben gidiyorum.
Tamam. Kübra'cığım. Canım benim. Seni bize götürmeye geldim.
Ne? Yok ben gelemem. Yiğit ne der buna?
Bak, orası benim de evim. Tamam mı? Şimdi senin eşyalarını topluyoruz ve bize gidiyoruz.
Başının çaresine bak dedi kıza. Aynı evde ister mi hiç Kübra'yı?
Yiğit babalığı kabul etmiyor olabilir ama ben amcalığı kabul ediyorum. Tamam mı? Ve dediğim gibi tek kelime itiraz istemiyorum. Hadi.
Ya, saçmalıyorsunuz ama. Zorla olacak şeyler değil ki bunlar.
Senin tam olarak derdin ne Sibel? Ha? Sen mi bakacaksın çocuğa? Sen mi büyüteceksin? Kübra bir şeye ihtiyacı olduğu zaman sen orada olacak mısın? Ha? Hadi Kübra'cığım. Hadi.
Kübra, git bence. Zamanla aynı evin içinde belki her şey düzelir. Bence Emir iyi düşünmüş.
Ben aşağıda bekliyorum.
Tamam. Geliyorum.
Ya bizim etimiz ne, butumuz ne? Nasıl bakacağız bebeğe? Karnımızı zor doyuruyoruz. Abuk subuk konuşuyorsun ya.
Bana ne canım? Giderse gitsin, o kadar gurursuzsa tabii.
Ya gururu mu kaldı işin? Paralatacağım bana kendini Sibel. Kızın işi yok, gücü yok. Sokağa attılar, kimsesi yok. Deli deli konuşma. Bir şeyler oldu sana ha.
İşte bana ne ya sizin hayatınızdan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.